Hepinize Ramazan ayı mübarek olsun. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Dostlarım bugün Minecraft'ta şey yapacağız ya. Oruç tutmaya çalışacağız ya bugün. Çünkü ben gerçekte de bugün gerçekte de oruçluyum dostlarım. Bugün Minecraft'ta oruç tutmaya çalışacağız. İlk defa böyle bir şey yapacağız. Çünkü dostlarım bir kere deneyelim bakın Minecraft'ta nasıl yapacağız biliyorum. Gerçekte de biliyoruz zaten. Minecraft'ta oruç tutmaya çalışacağız bugün. Neyse video like bırakın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi sonra başlayalım. Bugün hiç Minecraft'ta yemek yemeyeceğiz. Yemek yiyoruz ya, onu yemeyeceğiz. Oruç tutacağız yani Minecraft'ta. Evet. Şimdi ben oruç tutuyorum. Çünkü biliyorsunuz ki Ramazan ayındayız. Biliyorsunuz ki Ramazan ayındayız. Sizin de Ramazan ayınız bizim mübarek olsun. Oruçluysanız oruç tutmayı da unutmayın. Allah siz oruçları kabul etsin ya. Şimdi ilk önce şurada odun kıralım böyle. Evet. Şöyle toplayalım. Evet. Neyse şimdi evet hemen odunumuzu kırıyoruz ya. Şimdi şu odunları birleştirelim şöyle. Sonra da şuradan bir tane craft table. Sonra da çubuk yapalım. Tamam. Şimdi tamamdır. Şimdi şöyle balta yapalım. Bir Minecraft'ta hiç şey yapmayacağım dostlarım. Hiç böyle şey yemek yemeyeceğim. Ay dostum dikkatli olacağız ya. Hadi dostlarım ben oyun zorluğu şey yapacağım ya. Burada oyun zorluğu şey yapacağım dostlarım. Bir dakika. Dostlarım burada oyun zorluğu şey yapalım ya. Çok kolay yapacağım. Heh. Yani dostum bu zorluğu çok kolay yapacağız şey oluyor. Yani artık gece zombiler gelmiyor yani. Artık böylece biz rahat Minecraft takılabiliriz ya. Tamam şöyle kameramı da elime alayım. Ya şu an oyun zorluğu çok kolay ama artık gece böyle zombiler gelmeyecek ya. Sadece istediğim zaman açarım aslında. Aslında ip için lazım olur ya. İp için açarım ya. Şimdi gece artık zombiler gelmeyecek, rahat takılabiliriz ya. Aha koyun koyun. Ama yemeğini yemeyeceğim. Ya dostum yemek var ama yemeğini almayacağım. Yemek almayacağım. Almayacağım. Evet. Sadece koyunların yünlerini alacağım. Evet. Bu arada dostlarım siz nasıl oruç tutuyor musunuz? Oruç tutmak güzel mi? Bence oruç tutmak harika dostlarım ya. Oruç oruçta bir dinleniyorsunuz hafta sonu valla. Evet. Şimdi biraz madene kazalım. Bakalım ne yapacağız. Hı. Olsun şunu. Orada önce sesten gelmeye başladı. Şimdi biraz taş arıyorum. Biraz taş aramaya gidiyorum. Taş taş taş. Taş bulunca görüşürüz. Evet dostlarım. Bayağı da ilerledim ama hala taş bulamadım ya. Burada ben biraz şurada dostlarım şurada biraz koyun vardı. Şu koyunları şey yaptım ya. Öldürdüm ya. Evet şimdi bunlar yatak yapacağız ya. Aslında biraz oldu toplayalım öyle yatak yapalım. Buna ihtiyacımız oluyor. Evet. Taş şurada bir yerdedir ya. Taş burada galiba. Bir maden bulamadım ya. Kır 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 kır.
Tamamdır. Diye bir tane yatak yapalım. Tamam, yatak yaptık. Şöyle sonra şunu da alayım. Tamamdır. Maden burada bir yerde olmalı. Aa, taş burada var dostum. Maden burada zaten. Maden burada tamamen altındaymış. Şu oğlan diyor burada maden var. Ama nasıl ineceğiz dostum bizi? Nasıl kıracağız? Bizim şöyle o zaman suyun içinde kırmamız lazım yani. O taş çok altta ya. Nasıl yetişeceğiz oraya? Ya suyun altı çok zor kırılıyor. Bana susuz bir yer lazım böyle. Bir dakika. Şunu kır önce bir. Çıkalım önce. Şurada kırmamız gerekiyor. Aha, burada maden var. Tamam, buldum. Tamam. Oh be, buldum. Maden buradaymış. Yaklaşık birkaç dakika ilerledim. Ve sonra yani bir maden buldum ya. Evet dostlar. Bugün Minecraft dostlarım oruç tutuyoruz şu anda. İyi bir taş kırdım. Evet dostlarım, bayağı bir taş kırdım ya. Şimdi böyle fırın fırın yaptım. Bir demir topladım. Şimdi biraz gidip köy bulalım ya. Köy varsa bir köy bulalım ya. Sonuçta bir karakterime bir şeyler oluyor ya. Ne bileyim, dünyalar şey oluyor. Şöyle çıkalım yukarı, tamamdır. Şimdi biraz geçelim. Şimdi Minecraft'ta ne yapabiliriz dostlarım? Yani o Minecraft'ta yemiş bir şey yemek yemeden nasıl durabiliriz? Ne yapmalıyız? Nasıl geçirebiliriz? Onu düşünelim. Tamam, biraz taş kırdım. Biraz o maden gezdim. Biraz daha gidip biraz köy bulmaya gidiyorum ya. Bir köy bulamadım ya. Aslında yaratıcı moda geçsek nasıl olur bizce? Yaratıcı moda gibi bir tane ev yapsa böyle kendimize. Ev yapabiliriz aslında. Ben dostlarım bugün biraz etrafı inceleyelim ya. Biraz gezmiş olur. Böyle gezince dostlarım zaman güzel geçer ya. Bayağı ilerledik şu anda. Sizce bu Minecraft'ta nasıl yapabiliriz? Bir dakika, benim aklıma bir şey geldi. Bir ev, dostum bir tane şey yapsa, dostum bir ev yapsa, bir ev konuşması yapsa. Neyse dur, ben bir kreatife geçeyim, geliyorum. Evet dostlar, şu an kreatif moda geçtim dostlarım. Şimdi kreatif moda biraz şey yapalım dostlarım. Biraz şey ev yapalım böyle. Böyle Minecraft zamanı böyle geçirmiş oluruz. Çünkü biliyorsunuz ki Minecraft oruç tuttuğumuz için bir şeyler yapalım. Yani mesela bir şey yapalım. Mesela mavi ev yapmak istiyorum. Hatta bir elmastan ev yapmak istiyorum. Şöyle elmastan bir ev yapalım. Böyle ev yaparak geçirelim kendimize. Çünkü dostlarım oruç tutunca böyle zamanı geçmek için bir şeyler yapıyorum ya. Aha, akşam olmak üzere. Şöyle biraz yapayım. Oh. Oo, dostum akşam oluyor. Yani tam akşam olmadan hemen şey yapmam lazım. Yani şöyle dostum küçük bir barın ev yapayım böyle. Tamamdır. Olsun, tam gece olmadı şu an. Sadece normal gece oluyor. Bu niye çok karanlık? Bir gece görüşüm de şey yapayım. İç iç.
Koy şuradan. Evet, hızlıca yaptım. Evet dostlar, bayağı bir uğraştım yaptım ya şu anda. Şimdi şöyle biraz kapı koyalım artık. Çünkü zaten gece oldu artık ya. Şimdi Minecraft dostlarım böyle oruç tutuyorum böyle. Evet. Vallahi harika oruç tuttuk ha. Çünkü dostlarım oruç tutunca şey oluyor ya. Zamanı geçirmek için bir şeyler yapıyoruz yani. Ben size Minecraft zamanı geçirmek için ev yapıyorum. Böyle ev yapalım böyle. Şimdi evin içine koyalım. Ben böyle mavi bir yatak koymak istiyorum. O da sarı koyayım daha iyi olur ya. Mavi çok uyumaz. Evet, daha uyumlu olur ve sarı daha uyumlu olur. Şimdi şöyle şunları en son al. Şimdi başka ne yapalım evimize? Şöyle bir son kitaplık koyalım. Bir masa koyalım. Şunu abi ver ya. Şunu ver. Ne tam buraya. Hatta önce fırın falan koyalım. Böyle fırın koyalım. Craft table. Şunu zaten bizde var zaten. Evet. Böyle güzel oldu. Şimdi şöyle bir tane sandık koyalım. Tamam, bir sandık koyalım. Tamamdır. Böyle işte. Böyle güzel bir ev yaptım. Kapıyı da böyle koydum. Böyle kapı da koydum. Güzel oldu. Ya bu kapı hiç güzel olmadı sanki. Biraz başka kapı kullansam. Bu daha güzel duruyor ya. Tam şuraya. Böyle daha güzel oldu ya. Şimdi başka ne yapalım? Şöyle bir de kitaplık koyalım. Kitaplık koyalım şöyle. Böyle kitap da okuruz burada. Ev çatısında yapmadım ama ev çatısında yapacağım ya. Ev çatısında yapmadım, burayı da yapacağım ya. Şöyle işte koydum. Şöyle de kapat böyle. Böyle küçük bir elmas ev yaptım ya. Bu niye böyle hafiften kasıyor ya? Şimdi şöyle yapalım. Böyle daha iyi oluyor. Nerede? Tamamdır. Şöyle al. Tamamdır. İşte oldu. Bu Minecraft dostum şey yaptık ya. Hemen oruç tuttuk. Bir şey yaptık ya biraz. Tamamdır. Böyle ev yaptık. Başka da koyacak bir şey yok. Şöyle bir şeyler koyayım. Şöyle bir şeyler. Şunları da koyayım biraz. Tamamdır. Böyle yeter dostum, yatalım. Gündüz olsun bari. Evet dostlarım. Burnum kaşındı bir yandan oluyor. Burnum kaşındı. Burnum kaşındı biraz. Neyse. Bu şekilde dostlarım böyle oruç tutarak şey yaptık biraz. Biz Minecraft'ta şey yaptık dostlarım. Yani böyle ev yaptık biraz dostlarım. Zamanı böyle ev yaparak geçirdik dostlarım. Bir de madende şey kazarak geçirdik ya. İtem yaparak geçirdik. Bu kadar item var ya. Neyse dostlarım, belki izlemişsinizdir. Eğer daha fazla böyle Minecraft'ta şey yapmamı, Minecraft'ta böyle eğlenceli güzel video çekmemi istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki Minecraft videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.